Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 28 Ağustos 2023 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, gündelik işlerinizi ilgilendiren konularda daha temkinli olmalısınız. Harekete geçmek isterken zaman zaman hatalar yapma ihtimaliniz var. Karmaşık durumları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Sorumluluklarınızın bilincinde olmayı başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Bugüne kadar çalıştığın işlerde ve üstlendiğin görevlerde her zaman ideallerinle hareket ettin fakat şu anda karşı karşıya olduğun fırsat etik değerlerinle ters düşüyor olabilir. Bu gibi anlarda her ne kadar paraya ihtiyacın olsa dahi karşına çıkan bu fırsatı reddetmen ilerleyen süreçlerde vicdanen daha rahat olmana yardımcı olacak gibi duruyor. Öte yandan emin ol, karşına sana uygun fırsatlar da çıkacak. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Duygularınızın ve düşüncelerinizin bu süreçte değişim gösterme ihtimali var. Kontrollü olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, haftanın ilk iş günün olmasıyla beraber kendinizi çok fazla sorumluluk altında hissedebilirsiniz. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan bir an önce kurtulmaya çalışacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Tüm sorunlarınızı ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Dengeleri çok fazla zorlamaktan da kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, rutin işlerinizi halledebilmek için kendinizi yeterince güçlü hissedeceksiniz. Önceliklerinizi belirleme noktasında daha sabırlı olmalısınız. Koşullar değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebileceğiniz bir gündesiniz. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Çıktığın yolculuğun sonu her zaman başladığın nokta olmak zorunda değil. Özellikle şu an kendini bulduğun nokta her ne kadar bunu işaret ediyor olsa da, cesur seçimler yaptığında kat edeceğin ilerlemeyi tahmin bile edemeyebilirsin. Bu nedenle seçimlerini gerçekleştirirken çekingen davranmaman gerektiğini hatırlatırım. Hedeflerine ulaşmak için bugüne kadar azimle çalıştın ve bundan sonrasında da bu tavrı devam ettirmen başarıyı elde etmendeki anahtar olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların tamamen ortadan kaldırılması için elinizden gelenin en iyisini yapmaya ihtiyacınız var. Aktif kimliğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önceliklerinizi doğru belirlemeye çalışın. Sorumluluklarınızın bilincinde olmayı başarabildiğiniz sürece pek sorunla karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen göstermelisiniz. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren tüm koşullara uygun adımlar atmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak.
Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha dikkatli ve temkinli olmalısınız. Problemleri tamamen ortadan kaldırmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekiyor. Gün içerisinde özellikle aldığın sorumluluklar ve görevler karşısında kendini çıkmazda hissedeceğin anlar yaşayabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrendeki insanlarla dayanışma halinde olman olacaktır. Bu sayede birlikten kuvvet doğduğunun tekrar farkına varacaksın ve kendine olan inancını tazeleyeceksin gibi duruyor. Öte yandan akşam saatlerinde iş yerinden bazı kişilerle tartışman mümkün. Durumun altında başka nedenler aramaya gerek yok. İş gerginliğini bunların temel nedeni gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza her şeyin daha karmaşık olma ihtimali var. Duygularınızı ve düşüncelerinizi lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Etkin adımlar atmak için aldığınız kararların arkasında durmanız gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli olmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, önceliklerinizi doğru belirleme konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Tüm sınırları yeniden belirleyebileceğiniz bir gündesiniz. Enerjinizdeki yoğunluk üst seviyelere çıkmaya başlıyor. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlara uygun hareket etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Gün içerisinde çevrendeki insanların yardımına ihtiyacı olabilir. Fakat bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendi dertlerine bir çözüm bulmadan önce insanların problemlerine koşturmaman olacaktır. Aksi takdirde durup içerisinde bulunduğun duruma odaklandığında kendini bu kadar ihmal etmenin daha ciddi sonuçlarıyla karşılaşabilirsin. Öte yandan kişisel sorunlarını çözebilmen adına çevrendeki insanların fikirlerine kulak vermen gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Olumsuz düşünceleri kendinizden tamamen uzaklaştırmaya çalışmalısınız. Belirsizlikleri ortadan kaldırmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Daha dengeli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda ufak tefek belirsizlikler gündeme gelebilir. Tüm sınırları yeniden belirleme şansına da sahipsiniz. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi karmaşık düşünceler içerisinde hissedebilirsiniz. Zaman zaman tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceksiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz planlar konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Olumsuzlukların son bulması için zamana ihtiyacınız var. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Hem sosyal hayatındaki sorumlulukların hem de iş hayatındaki sorumlulukların üst üste gelebilir. Bu gibi anlarda her ne kadar için rahat etmese de geleceğini ön planda tutarak iş hayatına odaklanmanı öneririm. Aksi takdirde hedeflerine ulaşmakta güçlük çekebilirsin. Öte yandan akşam saatlerine doğru boşlamak zorunda kaldığın sosyal ilişkilerini onaracak fırsatlar elde edebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki problemleri tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar zorlayıcı olursa olsun, üstesinden gelebileceğinizi iyi biliyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, detayların her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Çok daha gerçekçi düşünmeniz gereken bir gündesiniz. İşlerinizi tamamlamak için uygun zamanı beklemeniz daha doğru olabilir. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gereken bir gündesiniz. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı ifade etme noktasında sorunlar yaşanabilir. Sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Sorunları ve sıkıntıları tamamen çözüme kavuşturmanız gereken bir gündesiniz. Sabit inançlarından artık kurtulman gerekiyor. Bugüne kadar sana empoze edilmiş batıl inançlar emin ol benliğini oluşturabilmen adına da önünde büyük bir engel olarak duruyor. Bu nedenle sana tavsiyem, çevrende sana bu batıl inançları bir zorunluluk gibi dikte eden insanlarla arana mesafe koyman olacaktır. Emin ol yüklerinden kurtulduğunda ilerlemene rahatlıkla devam edebileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atmalısınız. Doğru planlama sayesinde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Belirsizlikleri ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Tüm sorunları ortadan kaldırmalı ve ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Önceliklerinizi doğru belirlemeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren gelişmeleri yakından takip etmelisiniz. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konulardaki sorumluluklarınızın farkında olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Düşünceleriniz sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebileceğinizi unutmamalısınız. Belirsizlikleri ortadan kaldırmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Hayatında beklenmeyen gelişmeler yaşanabilir. Emin ol, bu durum dünyanın sonu değil. Yalnızca içerisinde bulunduğun yeni koşullara ayak uydurman ve onların beraberinde getirdiği yeniliklere alışman gerekiyor. Hem kim bilebilir, sana sunulan yeni bir düzen beraberinde yeni fırsatları da getirebilir. Öte yandan akşam saatleri dinlenebileceğin ve yalnızlığın keyfini sürebileceğin anlar olacak gibi. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha karmaşık olmasına müsaade etmemelisiniz. Tüm istediklerinize yavaş yavaş ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşaya izin vermediğiniz takdirde her şey daha karmaşık olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Üstünüz olan kişilerle aranızda gerginlikler yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Gerginliklerden uzak durmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. Şartlara uygun hareket etmenin her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Genel olarak daha net tepkiler ortaya koymaya çalışmalısınız. Sınırları lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Sahip olduğun sorumluluklar nedeniyle bir yere bağlı olman seni fazlasıyla bunaltacak gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, dişini sıkman ve yalnızca hedeflerine odaklanman olacaktır. Şu anda bu durumun zorluğunu çekmen ileride dilediğin hayatı yaşayabilmeni sana sağlayacak şey olabilir. Öte yandan seninle benzer sorunları yaşayan arkadaşlarınla dertleşmen içindeki sıkıntıyı azaltacak gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorunla karşılaşacak olursanız, çözüm arayışlarına yönelmeden önce biraz daha temkinli olmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için zamana ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli olmanız gerekiyor. Gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmayı başarabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İlginizi çekebilecek gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Kişisel olarak kendinizi kısıtlanmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Karmaşık durumlardan tamamen uzaklaşmanız gereken bir gündesiniz. Hata yapmamaya çalışın. Kafanı toparlaman gereken bir gündesin. Özellikle son günlerde fazlasıyla sorumluluk üstlenmiş olman seni bunaltabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kısa yürüyüşler düzenlemen veya evcil hayvanınla vakit geçirmen olacaktır. Emin ol sevimli dostunla harcayacağın birkaç saat tüm stresini üzerinden alacaktır. Öte yandan sosyalliği geri plana atmak istiyor olabilirsin. Emin ol yalnız kalmakta kendine gelebilmen adına etkili olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmalısınız. Duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade ederken zorlanacak olsanız da üstesinden gelmeyi başarabileceğiniz bir gün. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha net adımlar atmaya çalışın. Enerjinizin bilincinde olmanız gereken bir gün. Fırsatları lehinize çevirmek için zamana ihtiyaç da duyabilirsiniz. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, elinize geçen fırsatları biraz daha lehinize çevirmeye çalışın. Karmaşadan uzak durmayı başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sürekli olarak hareket halinde olma ihtimaliniz var. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Şartlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Olumsuz düşünceleri tamamen kendinizden uzak tutmanız gerekiyor. Aksi halde, her şey daha da karmaşık olabilir. İş ortaklığı gibi konuların gündeme gelebileceği bir gün. Fakat kendini buna hazır hissetmiyor olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, istemediğin bir şeye kendini zorlamaman olacaktır. Emin ol fırsatı değerlendirmek adına bu işlere girişsen de niyetin o yönde olmadığı için pek de başarılı sonuçlar alamayabilirsin. Öte yandan gün içerisinde sosyal aktivitelerini arttırman ihtiyacın olan şey gibi. Arkadaşlarınla kaliteli anlar elde etmeye bak ve sorunlarını kısa bir süre içinde olsa görmezden gelmeye çalış. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha dengeli olmalısınız. Hisleriniz açıklama noktasında zaman zaman hatalar yapabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinde gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Kontrolün elinizde olabileceği bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz. Sınırları lehinize çevirmek için elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerektiğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmaya çalışın. Ufak tefek problemlere takılı kalmamanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altına almanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yaşamsal konularda kendinizi sıkıntı içerisinde hissedebilirsiniz. Daha aktif hareket etme arzunuz var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olabileceğini de unutmayın. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken hiçbir zorlukla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Sorunları ve sıkıntıları tamamen geride bırakmaya başlayacaksınız. Artık kabuğundan çıkma zamanın geldi. Bugüne kadar her ne kadar kendini geri planda tutmuş olsan da bugünden sonrasında hem sosyal ilişkilerinde hem de iş ilişkilerinde kendini ön plana atacaksın gibi duruyor. İlk etapta çevrendeki bazı insanlar tarafından bu durum hoş karşılanmayabilir. Fakat bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendi yolunda ilerlemen ve başarılarından rahatsız olan insanları görmezden gelmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek problemlerle karşılaşma ihtimaliniz var. Duygularınızı doğru aktarmayı başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Olumsuz düşüncelerden uzak durmanız gereken bir gündesiniz. Başarıya ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaksınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmanız gerekiyor. Sınırları tamamen lehinize çevirmek için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Tüm gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullar tamamen değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket etmenin her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Sahip olduğun sorumluluklarına yönelmek adına fazlasıyla motivasyona sahip olacağın bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, karşına çıkabilecek ve seni sorumluluklarından alıkoyacak ufak tefek teknik arızaları görmezden gelmen olacaktır. İlgili kişilerin bu sorunlarla uğraşması en doğrusu. Başkalarının sorumluluklarını üstlenmekten artık vazgeçmelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmaya çalışın. Duygularınızı ifade ederken daha sabırlı olmanız gerekiyor. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmaktan kaçınmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandasınız. Sınırları lehinize çevirmek istiyorsanız, biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili bazı sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun hareket edebildiğiniz sürece pek sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.